Aslanım merhaba, gel otur bakayım. Adın ne senin?
Abi adım Hakan. Çalıştım daha önce bir iki yerde çalıştım. Yani yaparım inşallah, umarım.
Hakan. Memnun oldum Hakan. Şimdi sen şimdi part time mı çalışmak istiyorsun, öğrenci misin yoksa full time mi çalışacaksın? Şimdi aslanım, biz günlük 250 lira veriyoruz. 8 saat çalışıyorsun. Arada 9-10'da olabilir yani. Tamamen işin gelişine bağlı. Garson olarak gireceksin. Arada bir bara yardım edersin. Bar biraz sıkıntı çekiyor. Çöpleri dökersin, temizlik yaparsın. Arada bir tuvalet temizlersin. Bu şekilde bizim işimiz. Daha önce çalışmışsın, biliyorsundur zaten sen.
Abi zaten çok paraya ihtiyacım olduğu için 250 lira 250 liradır. Yemek falan da vardır herhalde.